Arkadaşlar, bugün sizlerle iPod Shuffle'ın e, kutu açılımı incelemesi ve içine şarkı atılmasını yapacağız. Unboxing'e geçelim. Şuradaki ya da ilk önce bir kutunun üstündekilere bakalım, ondan sonra unboxing'e geçeriz. iki gigabaytlık modeli. Zaten sadece iki gigabaytı var. E, burada metalik, metalik modelini aldım. iPod Shuffle, Apple. Burada şöyle seri numarası falan yazıyor. İçinde iPod Shuffle, e, kulaklık ve U S B kablosu geliyor. E, iTunes, iTunes'la birlikte içine şarkı atıp kullanıyorsunuz. E, kutu açılımına geçelim. Şuradan şuradaki mavi şeyi ok kaldırıyoruz. Şöyle çekiyoruz. Şöyle şunu şunu şöyle atıyoruz. Şunu şöyle doğru tutuyorum böyle. Tamam. Açalım. iPod Shuffle'ımız. Buradan etiketi kaldırıp açıyoruz. Bir kenara koyalım. Devam edelim. Designed by Apple in California. Şuradan. Heh. Şunu şöyle buradan başlayın diye şeyler koymuşlar. Kağıtlar koymuşlar. Öyle e, nasıl kullanılacağı yazıyor burada. E, ayarlama ve şarj etme. E, daha sonra buradan e, VoiceOver düğmesi var mesela burada. Bu düğmeye basın, basınca mesela şarkı dinliyorsanız bu düğmeye basınca şarkı, e, şarkının adını ve sanatçının adını söylüyor. Öyle özellikleri var. Arkasına bakalım. Tamam, geçelim. Başka ne varmış? E, aynısının İngilizcesi Start Here. Burada kullanma kılavuzu yok. Garanti belgesi galiba. Garanti belgesi. Eee Al Almanca nereden çıktı ya? Arapça garanti belgesi. Ve Apple sticker'ı. Bir dakika, alamadım, masaya yapışmış gibi. Ah, yere düştü. Ve küçük bir Apple sticker'ı çıkıyor içinden. Devam edelim.
Kulaklığı. Kulaklığı böyle çıkıyor. Şurada bir tane şey var. Bant gibi. Devam edelim. Bir de böyle U S B kablosu geliyor. U S B kablosu ulan üç buçuk milimetrelik jack girişinden çalışıyor. Yani ekstra bir U S B girişi yok. Şunu şuradan çıkartalım. Şöyle koyalım. iPod Shuffle'ımız burada. Ee, kurulum ve inceleme bölümüne geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk önce girelim. iTunes'u indirelim. Evet, iTunes'a girdik. Buradan iTunes'a bakabiliriz. Şurada hemen indirim var. Burada. Girelim. iTunes'u indirin altında şimdi indir. Buna tıklayacaksınız. Ondan sonra kurulumları yapacaksınız. Şu anda bende iTunes olduğu için ben yapmayacağım. Şuradan. Tamam. İnternette işimiz bitti. iTunes'a girelim. Hmm, iTunes. Evet. Şimdi ben aslında bu iPod, şimdi iPod'u bilgisayara bağlayacağım. Bağladım. Hatta müzik falan da attım. Sarama yapma. Ee, ama oraları videoya al-, almamışım. O yüzden gitti. Kurulumu, yani kurulum nasıl yapılıyor onu söyleyeyim. Hemen başlayın gibisinden bir şey var. Ee, oraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra birkaç ayar yaptıktan sonra kuruyorsunuz. İlk açtığınızda şöyle girelim iPod'a. Şuradan. Şurada iPod'un resmi olacak ama gelmedi nedense. Neyse şuradaymış galiba. Ee, VoiceOver, burada VoiceOver ben açtım. VoiceOver açıp kapatabilirsiniz. VoiceOver şu. Mesela, e, iPod'un üstündeki tuşa bir kere bastığınızda iPod'un çalan şarkıyı söylüyor size. İki kere bastığınızda pil durumunu söylüyor. Basılı tuttuğunuzda ise, e, hangi listede olduğunu söylüyor.
Disk kullanımı. Buradan ayarları yapabiliyorsunuz. A B ses sınırını etkinleştir diyor. Burada zorunlu değil ama e, Avrupa Birliği'nin içinde bir ülkede zorunlu. Burada bir seçenek yok. Direkt olarak A B ses sınırı etkinleştirilmiş oluyor. Buradan maksimum ses düzeyini sınırlayabiliyorsunuz. Bunu sınırsız yapalım. Ya şöyle kapatalım bunu. Böyle bunu böyle şey yapabiliyorsunuz. Ee, müzik atmak için müziklere geliyorsunuz. İlk önce müzik atmak için e, iTunes'a müzik atmanız gerekiyor. iTunes'a müzik atmak için şöyle yapalım. Buradan buraya gelelim. Ee, buraya. Buradaki artıya basacağız. Buradan yeni listeye basacağız. Buraya listenin adını verelim mesela. Deneme yazalım. Deneme yazalım, tamam. Ekleye basacağız. Ve buradan ne ekleyelim? Şunu ekleyelim mesela. Bitti deyince burada geldi. Ee, şu anda iTunes'ta olmayan bir şarkıyı eklemek için tekrar şuraya ekle diyelim. Şarkıyı alıp buraya, bu bölüme sürükleyeceğiz. Yani tutup sürükleyeceğiz. Tamam, şimdi bunu silelim, gerek yok. Nereden siliniyor bu? Sil. Tamam. Bir daha sorma. Sil. Şimdi iPod'a geri dönelim. Buradan mesela Efe Yeni ve yani benim listelerim Efe Yeni ve telif hakkı olmayan müzikler. Size sadece telif hakkı olmayan müzikleri dinletebileceğim. Bunları seçtim. Hmm, isterseniz tüm müzik arşivini e, geçirebiliyorsunuz. iPod'un içine koyabiliyorsunuz. Yani tüm müzik arşivi dediği tüm bilgisayarda bilgisayarda bulunan tüm müzikleri atıyor. Ya da seçilen listeleri, listeleri, sanatçıları, albümleri ve türleri diyor. Ben buradan liste seçtim iki tane. O listeler şu anda iPod'un içinde bulunuyor. Ee, şimdi iPod'un şimdi iPod'a geri dönelim. Ama bir dakika, bir şey unuttum, düşüneyim. Göstermem gereken. Özet diyelim tekrardan. Buradan diğerlerine bakalım. iTunes, iPod açıldığında, yani iPod bağlandığını bilgisayara iTunes aç diyelim. Bunu etkinleştirelim mesela. Yalnızca, yalnızca işaretli parçaları eşitlendiğinde bunları eşitleme gerek yok. Tamam. Uygula diyelim. Uygulansın. Tamam. iPod, iPod'da iPod eş zamanlama tamamlandı diyor. Buna basarak çıkartalım şimdi. Tamam. Şimdi videomuzun diğer kısmına devam edelim.
Evet. Ee, iPod'um. Şimdi az önce müzikleri attık. Şimdi müzik dinlemeye hazır. İlk önce tuşlarını göstereyim. Bu Böyle kapalı. Böyle açık e, ama sıradan çalacak parçaları. Böyle böyle yine açık ama özelliği yani zaten adından da belli oldu. iPod Shuffle yani karışık çalacak. Ee, tamam başlayalım. Hoparlörleri takalım. Şöyle. Daha güzel müzikler açmak isterdim ama telif hakkı nedeniyle bunu açabilirim. Bunu açalım, bu dursun. Ses kalitesi gerçekten iyi. Yani kullandığım hoparlörler de şöyle. Şöyle iki tane. Bu kadar iki tane hoparlörü çalıştıracak derecede güç sağlıyor yani. Minicik alet. Ve yaklaşık on beş gün kullanılabiliyor bunun bataryası. on beş gün kullandım ben bunu. Güzel. Ee, burada voice over tuşu var. Şurada. Bir dakika. Bu voice over tuşuna bir kere bastığımızda, bir kere basalım.
Matthew Blade, featuring Tyler Fire Upside Down, N C S Release.
Şarkının adını söylüyor. İki kere bastığımızda
Pil yüzde yetmiş beş dolu.
pil durumunu söylüyor. Basılı tuttuğumuzda
Telif hakkı olmayan müzikler. Tüm parçalar. Efe Yeni.
burada da ee, listeleri söylüyor ya da tüm parçaları aynı anda çalabilir, çalabiliyor. Ben şimdi telif hakkı olmayan listesini çalabilirim sadece. Ee, güzel bir cihaz. Sesini az daha açalım. Açılıyor mu? Açılıyor. Bulursun. İşte arkasına bakalım. Şuraya bakalım. Arkada müzik dursun. Bakalım görünecek mi? Işık yok. Görünemiyor. Flash'ı açayım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi devam edelim. Şöyle aç.
Şöyle göstereyim. Ee, Assembled in China yazıyor. Model numarası yazıyor. Ee, Designed by Apple in California yazıyor. Ee, cihazın tasarımı bayağı güzel gerçekten. Şöyle yanında verilen kulaklığı da bayağı karışmış. O da güzel ses çıkartıyor böyle. Eski kulaklık ama olsun. Zaten ben normalde bunu bu kulaklığı kullanmıyorum. Şöyle geri koyayım. Yani ee, bayağı beğendim ben bu cihazı. Ee, bu kadar. Yani başka anlatabilecek bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.